Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü konumuz ise kullanıcıdan alınan metnin kaç kez tekrarlanacağını yine kullanıcıdan aldıktan sonra alt alta yazan programı size anlatacağım. Kütüphanelerimizi yazıyoruz. Nokta H void main, pardon. Ee, ilk önce e, char'la bir metin tanımlayalım. Metne ben yüz kırk karakter vermek istiyorum. Ee, daha sonra printf bir metin ya da ilk baş e, sayı giriniz diyelim. Integer i tanımlayalım ve integer sayı adında değişkenler tanımlayalım. Daha sonra printf ile ekrana bir sayı giriniz yazdıralım. İlk baş sayı istenecek, sayı istenecek, daha sonra metin istenecek ve metin e, ne kadar sayı istendiyse ona göre alt alta yazdırılacak. Printf dedik, scanf. Sayı dediğimiz için integer bir değer olduğu için e, içeri yüzde d diyoruz. Daha sonra virgül, ampersand, sayı diyelim. Printf diyoruz tekrardan. Bu sefer bir metin giriniz diyeceğiz. Bir metin giriniz. İki nokta üst üste. Scanf. Bu sefer buraya yüzde s diyoruz. Virgül, ampersand. Buraya da metin diyeceğiz. Ee, daha sonra for'la bunu e, alt e, şöyle diyeyim, yazdırmamıza yarayacak. Bir döngü içerisinde olmasını sağlayacak. İ eşittir sıfır. İ küçüktür sayı. İ artı artı diyelim. Daha sonra yazdıracağımız şeyi buraya yazıyoruz. Printf yüzde s metin diyelim. Metnimizi yazdıracak. Alt alta yazdırması için de şuraya slash n dersek şu kısma alt alta yazdırdığını göreceğiz. Bir sayı giriniz. Ben dört giriyorum. Bir metin giriniz. Gizem Fideci, Necati Bey, Eğitim Fakültesi. Dört defa yazdırdığını, yazdırdığını görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.